Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bildiğiniz gibi bilsem sınavlarının birinci aşamasını tablet sınavları oluşturuyor. İkinci aşamasını da bireysel değerlendirme diye adlandırdığımız mülakat sınavları oluşturuyor. İşte bu videomuzda ikinci aşamadan bahsedeceğim. Bireysel değerlendirme aşamasından bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Güzel dostlarım, öncelikle şunun iyi bilinmesi gerekiyor. Bireysel değerlendirme diye adlandırdığımız bu ikinci aşama bir bilgiyi ölçme sınavı değil. Yeteneklerin ölçüldüğü bir sınav. Zaten Bilsemlere, yani bilim sanat merkezlerine üstün yetenekli öğrenciler alınıyor ve yetenekli öğrenciler alınıyor. Bu sınav, yani ikinci aşama, yeteneklerimizin ölçüldüğü bir sınavdır. Bunu iyi bilmek gerekiyor. Peki ne yapılıyor? Kısaca anlatayım. Arkadaşlar, bir kere bütün öğrenciler genel zihinsel yeteneklerin ölçüldüğü bir teste tabi tutuluyor. Zeka testine tabi tutuluyor. Bu işin bir bölümünü oluşturuyor. Bir de eğer bilsem sınavlarına başvururken tercih ettiysek resim veya müzik sınavına giriyoruz. Burada da yine bizi bireysel olarak değerlendiriyorlar. Bu alanlarda bizim yeteneğimizi ölçüyorlar. Yani iki kısımdan oluşuyor diyebiliriz. Bir zeka testinin olduğu bir bölüm var. Bir de resim veya müzik yeteneğimizi ölçen bir bölüm daha var. Şimdi bunları kısaca detaylandıralım. Güzel dostlarım, genel zihinsel yetenek diye adlandırdığımız bu bireysel değerlendirme aşamasında öğrencimize bir zeka testi uygulanıyor. Bu zeka testini alanında uzman ve sertifika sahibi olan bir kişi yapabiliyor. Bu zeka testi bilim sanat merkezlerinde uygulanabildiği gibi rehberlik araştırma merkezlerinde de uygulanabiliyor. Yani bize verilecek olan randevu bilim sanat merkezi olabileceği gibi bir rehberlik araştırma merkezi de olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Peki bu zeka testlerini kim belirliyor? Milli Eğitim Bakanlığı belirliyor. Geçen yıllarda ASIS zeka testi uygulandı, Kaufman zeka testi uygulandı, Wechsler zeka testi uygulandı. Bu testler sınıf bazında belirleniyor ve bu testler öğrencimize uygulanıyor. Bu testlerin isimlerini buraya yazdım ama boşuna araştırmanıza gerek yok. Bu testlerin içeriğine ulaşamazsınız. Bu testlerin içeriğinin yayınlanması yasak diyoruz. Bu alanla ilgili, yani zeka testlerinin zekamızın ölçüldüğü, genel zihinsel yeteneğimizin ölçüldüğü bu alanla ilgili daha sonra detaylı bir çalışma daha yapacağım. Detaylı bir video daha yapacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi resim alanına geçelim. Resim alanını tercih eden öğrencilerimiz için yine öğrencilere bir randevu veriliyor. O randevu saatinde öğrencimiz Bilim Sanat Merkezi'ne geliyor ve öğrencimizden resim yapması isteniyor. Bu iki oturumdan oluşuyor, 40'ar dakikalık. Bu iki oturumda öğrencimizden iki resim yapılması isteniyor. Bunun bir konusu var. Bu konuya uygun olarak öğrencimiz resim yapıyor. Bu resimler bir kurul tarafından değerlendiriliyor ve öğrencimizin bir resim puanı olmuş oluyor. Bu resimler konuya uygunluk, hayal gücü, perspektif, oran orantı ve kompozisyon gibi kriterlerle değerlendiriliyor ve öğrencimizin dediğim gibi bir puanı oluşturuluyor. Resim yeteneği var mı yok mu? Bu sayede öğrencimizin ortaya çıkarılıyor. Bir de müzik alanı var, ondan da bahsedeyim. Müzik alanında bireysel değerlendirmeye girecek olan öğrencimize yine bir randevu veriliyor. Bu randevu saatinde öğrencimiz Bilsem merkezine geliyor ve 4 oturumdan oluşan bir sınava tabi tutuluyor. Burada öğrencimizden sesleri tekrar etmesi isteniyor, ritim tutması isteniyor, sesleri ayırt etmesi isteniyor, şarkı söylemesi isteniyor ve 5 kişilik, yaklaşık 5 kişilik bir komisyon öğrencimize bir müzik notu veriyor. Müzik yeteneği olup olmadığı öğrencimizin ortaya çıkarılıyor. Özellikle burada öğrencimizin müzik kulağı var mı yok mu bu ortaya çıkarılıyor. Bununla ilgili yine hem müzik alanı ile ilgili hem resim alanı ile ilgili daha detaylı çalışmalar yapacağım. Çıkmış sorulara yer vereceğim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Can dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz. Bugün Bilsem ikinci aşama sınavından bahsettim. Kısaca nasıl olduğundan bahsettim. Merak edenler için umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz mutlaka aşağıdaki o beğenme butonuna tıklarsanız sevinirim. Sorularınız varsa yazarsanız çok sevinirim. Önümüzdeki videolar bu sorularla ilgili olabilir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.